Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftada yine sizlerle beraberim. Başak Burcu ve Yükselen Burcu Başak olan arkadaşlar için kapattım falımı ve yorumluyor olacağım. Evet sevgili Başaklar. Şu dönem sanki böyle çok duygusal şeyler yaşıyorsunuz. Ya bir takım kayıplarınız oldu hayatınızda veya işte birilerine karşı özlem duyuyorsunuz, uzakta yaşıyorsunuz. Böyle bir şey var sanki içinizde. <clears throat> Kayıplar da yaşamış olabilirsiniz. Belki çok ciddi giden bir ilişkiniz, evliliğe kadar giden bir ilişkiniz bitmiş olabilir. Bunun üzüntüsünü yaşıyor olabilirsiniz. Yani bir kayıp var. İçinizde bir boşluk çıkmış. Bunun için gerçekten böyle üzülüyorsunuz ve içinize atmışsınız. Kimseyle bunu paylaşmıyorsunuz. Zaten bir Başak Burcu pek de kimseyle bir şey paylaşmaz. Anlatmak istediğini anlatır. İşte yani böyle oturup kimseyle böyle bir oyun var, buyum var, derdim var demez. Siz de böyle bir durumdasınız sanki. Ama böyle en moraliniz bozuk olduğu anda güzel bir haberle mutlu olacaksınız. Sevindirici bir haber alıyorsunuz. Yani neye sevineceksiniz bilmiyorum. Hayatınızda hepinizin farklıdır. Bir şeye sevineceksiniz ama içinizdeki o şey gitmemiş. Sanki o eksiklikleriniz, kaybettiklerinizi düşünüyorsunuz. F ve E harfi birinden bir göz aydını alıyorsunuz. Sanki hayatınızda bir değişiklik yapmak mı istiyorsunuz? Veya bir değişiklik yaptınız, belki ona adapte olamıyorsunuz. Belki sevdiklerinizden uzak bir yere yerleştiniz. Bunun hüznü var içinizde. Eksiklikler hissediyorsunuz hayatınızda. Böyle bir durum var sevgili Başaklar. Dediğim gibi uzun zamandan beri halledemediğiniz parasal, maddi anlamda güçlükleriniz var. Onları aşamıyorsunuz. Belki evle ilgili taşıma olayınız bir türlü olmuyor. İstediğiniz şeyler gerçekleşmiyor gibi. Bunların tedirginliği var ama nankörlük de görmüşsünüz aslında. Yani nankör şekilde davranan insanlar da olmuş yani size karşı. Bunları belki duruyorsunuz ve bunları düşünüyorsunuz. Kendi kendinize sıkıntılar yapıyorsunuz. Farklı bir yerde bulunacaksınız. Yani geçici de olabilir veya bir yerleşme de olabilir. Farklı bir yerde bulunacaksınız. Farklı kişilerle tanışacaksınız. Güzel, biraz kafanızı dağıt, güzel gelişmeleriniz var aslında ama hani ne kadar farklı bir yere gitseniz de içinde hissettikleriniz ve kafanızdakilerle gittikten sonra orası değişmeyecektir. Size yine orası kötü gelebilir ama zamanla bu şeyden kurtulacaksınız. İnanın güzel gelişmeler yaşayacaksınız. Değişim var hayatınızda açıkçası.
Yani hayatınızda kimse yoksa yeni bir kişi, yeni biriyle tanışabilir, güzel bir arkadaşlık başlatabilirsiniz. O ileriye doğru ciddi bir ilişki olarak devam edebilir. Ama böyle hemen böyle bir karşılaştınız, evet, aa, bu benim hayatımda olması gerekiyor demiyorsunuz bu kişi, demeyeceksiniz. Zor karar verir. Zaten zordur Başaklar, siz de böyle davranacaksınız. Seçeceksiniz yani ama ilk başta bir arkadaşlığı hoşunuza gidecek yani sizinle oturup konuşacak böyle birisi ya da sizi anlayan, sizin gibi olan birisi. Böyle bir tanışma var hayatınızda. Bir de bir özel bir yere davet ediliyorsunuz. Bir düğün mü, nişan mı, böyle bir davetiye gelebilir ve buraya gitmek zorunda kalabilirsiniz sanki. Belki kendi yakınlarınızdan ya da belki çocuğunuz var, onu evlendireceksiniz. Bir erkek ya da o erkeği tanıyorsunuz. Böyle bir durum söz konusu. Kimin bacağı bu kadar şişmiş gibi? Sanki böyle bir sağlıkla ilgili sorunu var ama sanki bacak ya da böbreklerle ilgili bir şey yaşayabilir, sorun yaşayabilir. Sizin de olabilir bu. Veya ailenizden birisi sanki böyle bir şey yaşayacak. Göz aydını alıyorsunuz. Birinden. Birisi size bir sürpriz bir haber verecek ama şaşıracağınız bir haber olacak bu. Biraz sağlığınıza dikkat etmeniz gerekiyor. Sanki böbreklerle ilgili gibi bir şey var veya işte yakınınızdan birinin böyle bir şey var. Bununla uğraşacaksınız. Güç alacaksınız aslında ya. Böyle bir arkanıza güç hissedeceksiniz ya da maddi anlamda gücünüz yoktu. Bir maddi bir rahatlama, bir yardım, bir destek veya işte bir şeyiniz onaylanabilir veya bir maaşınızla ilgili bir artış olabilir. Bir güç, bir destek yani ne kadar artarsa sizi rahatlatacak. Sıkışmışsınız gerçekten maddi anlamda bir şey var, sıkışmışlık var. Dediğim gibi bir düğün, bir şey var. Böyle bir şeye davet edileceksiniz ve buraya gideceksiniz. Söz, nişan, öyle bir durum sanki. Bazılarınız evlilikle ilgili problemler yaşıyor sanki ya da ayrılma kararı alabilir. Böyle bir durum söz konusu. Şöyle bir şey, çok sizin ya da yakınlarınızdan biri, ne bileyim çok uzun zamandır evli olan insanlar varsa bir anda evlilikleri bitebilir ve şaşırabilir herkes. Aa, o kadar zamandan sonra mı ya, hani o kadar seneden sonra nasıl yani falan denilebilir. Böyle bir durum söz konusu. Yani şaşırılacak haberler, şaşılacak haberler var. Hiç beklenmeyen haberler, beklenmeyen hani kişilerden beklenmeyen olaylar gündeme gelecek.
Bir taraftan da dediğim gibi böyle bir düğün gibi bir şey var sanki, bir nişan, düğün olayı var. Biraz kendinize anlatmanız gerekiyor. Yani derdinizi ya da işte bir şeylerden memnun olmadığınızı anlatmanız gerekiyor sevgili Başaklar. Yani atıyorum eşinizle evli olanlar için ya da işte ne bileyim bir aile içinde de öyle. Bir sıkıntınız varsa söyleyin. Bak ben bunu yapmanı istemiyorum. İşte bunu hoşuma gitmiyor. Ya da işte sen bunu yapmıyorsun, bunu yap falan. Sanki böyle bir bazen böyle bir şey davranıyorsunuz. Böyle bir söylemeyeyim, ay kırılmasın falan diye davranıyor olabilirsiniz ama bu patlamalar yaşatabilir ileriki zamanlarda. Bu sefer dersiniz ki işte sen şöyle söylüyorsun. Bu sefer der ki karşı taraf, aa bu biriktirmiş ya, hani tepeden vuruyor. Hani hiç öyle gözükmüyordu falan diyebilir. Biraz duygularınızı dile getirmeniz gerekiyor sanki. Sonrasında bir takım rahatsızlıklar geçirebilirsiniz. İçinize o kadar atmışsınız ki bazı konuları, bazı kişilere karşı söyleyemediklerinizi biriktirdiğiniz için bu sonra size sağlık sorunları olarak geri döner. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Parasal destek mi alacaksınız? Yani sanki böyle ya da beklediğiniz bir şey gelecek, toplu para, tazminat ya da bir şey aylık talebinde bulunuz, aylığınız mı bağlanacak? Belki çalışıyorsunuz, iş yerinize, işinize zam, maaşınıza pardon <laughs> zam gelecek. Böyle bir durum var sanki. Bir çocuk müjdesi var ya, işte bir torununuz olacak ya, işte ne bileyim yeni evlisiniz, düşünmüyordunuz, birden hamilelik konusu gündemde olacak. Yani bebek haberi var açıkçası. Güzel sevinçli bir haber bu. Çok mutlu olacaksınız. Şaşıracaksınız bu habere. İnşallah güzel şeyler yaşarsınız. Güzel bir hafta olsun sevgili Başaklar ve haftaya tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.